Sendin ya Muhammed, o son peygamber. Senle aydınlandı karanlık geceler, senle kabul oldu tövbeler. Yüceden de yüce seni sevenler, çünkü sensin o son peygamber. Sana indirdi Kur'an'ı melekler, AŞKla doldu arş ile felekler. Senle son buldu ihanetler, çünkü sendin o son peygamber. Seni zikredince gönüller, senle açtı gönülde güller. Seni andı aşık bülbüller, çünkü sendin o son peygamber. Seni söylüyor evliya ile veliler, senin aşkınla yazıldı bu sözler. Aşıkların hep yolunu gözler, çünkü sensin o son peygamber. Ahlakını anlatıyor Kur'an'daki ayetler, seni bekledi tüm peygamberler. Dört kitapta senden haber verdiler, çünkü sendin o son peygamber. Sana Muhammed Mustafa dediler, Ehli Beyt'in uğruna baş verdiler. Aşıkların sözünden dönmediler, çünkü sendin o son peygamber. O son aşığına Nurul Hüda dediler, o ahsen olan güzel dostlarınla sinemdeler. Meçhul sevgiliye seni yaz dediler, sendin Miraç'taki o son peygamber. Osmaniye bir nolu T tipi kapalı ödül evi, C on yedi koğuşu, sıfır yedi sıfır dört iki bin yirmi beş Pazartesi on bir sıfır yedi. Bak hele, aşığın ayağına zincir bağlasan ne yazar? Onun gönlü özgürdür paşam. Eyvallah.